Espor Gündem'den herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Kasımpaşa'da artık espor sahnesinde. Kasımpaşa espor Pro Elite Ligi'nde mücadele edecek. Söylentilere göre Beşiktaş espor yöneticilerinden Mahmut Emin Öncel, takım oyuncusu Kireas'a tam iki hafta mouse almamış. Astralis'in top beş takımlara karşı gösterdiği performans gözle görülür şekilde düştü. iki bin yirmi yılında oynadığı sekiz top beş takımlara karşı maçın sadece ikisini kazanabildi. Hellraisers yeni kadrosunu açıkladı. Uzun yılların ardından Angel ilk defa kadroda yer almıyor. Paşa Biceps, geçtiğimiz günlerde dört aylık bebeğin anne karnında kalbinin durması sonucu hayatını kaybettiğini duyurdu. Espor Gündem olarak başsağlığı dileklerimizi kendisine iletiyoruz. E S L One Cologne iki bin yirminin Ağustos ayında E S L stüdyolarında oynanma ihtimali var. Ayrıca H L T V, Counter Strike Profesyonel Oyuncular Derneği ve organizatörlerin yaz-kış tatilleriyle turnuva takvimleri için görüştüklerini belirtti. Dernek, kış tatilini Ortodoks oyuncuları dikkate alarak on yedi Ocak'a kadar uzatmayı önerdi. Sangal'ın yaptığı duyuru sonrası Arena Bulls oyuncusu Kay'in atmış olduğu tweetler. Tweetler bir süre sonra kaldırıldı. M T G'ye bağlı E S L ve DreamHack iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yayın hakları için tekrardan Twitch ile anlaştı. Önümüzdeki iki yıl boyunca E S L ve DreamHack turnuvalarını Twitch'ten izleyebileceğiz. one hundred Thieves koçu Kassad ile yollarını ayırdı. İşte güncellenen H L T V sıralaması. Fnatic Nisan iki bin on altıdan sonra tekrardan zirvede yer aldı. sekiz haftadır lider olan Navi ikinci, Astralis üçüncü sıraya oturdu. Liquid top beşe tekrar giriş yaptı ve son olarak Vitality one hundred Thieves'i geride bırakarak dokuzuncu sıraya oturdu.
Espor Gündem. Sadece espor.